Dokuzuncu sorumuz sayfa düzlemindeki düzgün B manyetik alan içerisine sayfa düzleminde bulunan şekildeki teller konuluyor. Manyetik alan içinde tellerin eşit uzak uzunluktaki parçalarını etkileyen kuvvetler sırasıyla F bir, F iki, F üçtür. Bu kuvvetler arasındaki aşağıdaki hangi ilişki vardır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar manyetik alan bölgede akım geçen tellere manyetik kuvvet uygulanır. Bu manyetik kuvvetimiz de F eşittir B çarpı I çarpı L çarpı sinüs alfa ile bulunur. Buna fen bilgisi de diyoruz. Arkadaşlar birinci telden başlayalım. Birinci tel için F bir eşittir ve B'miz aynı B, İ'miz hepsinden I akımı geçmiş. L'miz tellerimizin eşit uzunluktaki parçalarına demiş. L demişiz. Şimdi buradaki sinüs alfa ne? E, manyetik alanla arkadaşlar e, tel arasında kalan açı. O zaman burası otuz derece ise burası da altmış derecedir. Hop burada o zaman e, birinci tel için sin altmış değerini kullanmış olacağız arkadaşlar. Sinüs altmış yazıyorum. Şimdi ikinci telimize baktığımızda ikinci telimiz şu. O zaman F iki eşittir B çarpı aynı B, I çarpı I, L'miz L uzunluğunda e, çarpı sinüs alfa. Şimdi manyetik alan arkadaşlar bu teli ne yapıyor? Dik görüyor. O zaman ikinci tel için sin doksan bir olduğundan dolayı mi bir yazalım buraya. F üç için konuşuyorum. Üçüncü telimiz manyetik alanla aynı yönde. O zaman B çarpı I çarpı L çarpı sin sıfır. Manyetik alanla e, akım geçen tel arasındaki açı sıfır derece olduğu için buraya sıfır yazarsak demek ki F üç arkadaşlar sıfır olacak. Şimdi bu bir tane bu sinüs altmış da birden küçük olduğu için kök üç bölü iki olduğu için F iki F birden büyüktür arkadaşlar. F iki F birden büyük. F üç ise manyetik kuvvetin oluşmadığı bir durum, yani sıfırdır. iki birden büyük, F üç sıfır olan hangi cevap var arkadaşlar? Yani cevap D seçeneği olmalı deriz.